Piyasalar açıldı mı emlak sektöründe? Ne oldu?
Yani faizler ve bankaların kredi faiz oranlarını yüksek tutmasından dolayı net bir açılma yok. Hani ben kısa vadede açılmasını da beklemiyorum. Spesifik ürünler ya da belli bir meblağın altındaki ürünlerin satış hızı diğerlerine göre biraz daha yüksek. Hani 5 milyonun altındakiler daha hızlı hareket görüyor. 5 milyon ve altındaki ürünleri almanın zor olmadığını düşünürsek bana göre daha açılmadı ama yarın açıklanacak faiz politikası Merkez Bankası'nın yarın açıklama var öğleden sonra.
Yarın açıklama var mı? Var. Ne bekliyorsunuz? 300 baz puan bekliyor musunuz?
300 puan beklentilerin içinde, yani söylenenler o ama tabii hükümetin ne yapacağını bilemiyoruz. Öngörümüz yok. Yani bu ekonomik şartlarda öngörü çok zor. Açılırsa aslında herkesin yatırımını konuta yapması, araziye yapması ya da gayrimenkule yapması her zaman avantajdır. Biz bunu büyüklerimizden de duyduk, gördük. Ben sektöre girdiğimden beri de yatırımını gayrimenkule yaptırdığım birçok insan Allah razı olsun senden dedi.
Evet.
Bu hep böyle gitmiştir. Böyle de gidecek. Bekliyoruz.
Yani sektörde beklentilerin yüksek ama faizlerin düşmemesinin getirdiği endişeler var.
Tıkanma var, evet.
Vatandaşın alımla ilgili gücü olmadığından dolayı yüksek fiyatlar karşısında kendi öz sermayesini konut alamıyor gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet. Yetişmiyor. Kredi de alamadıkları için zaten tıkandı.
Evet. Peki sektörle ilgili değerlendirme ve en çok hangi gayrimenkule karşı bir talep var Bayram Bey?
Şöyle, ben gayrimenkul piyasasının açık veya kapalı olmasını tamamen şuna bağlıyorum. Bizim sektördeki arkadaşlarımızın çevresi ve bilgisi ne kadar genişse, yani şu andaki işte gerçekten ihtiyacı olan dairelerin satışını bulabiliyorsa ve bunu pazara çıkartabiliyorsa ortalama bizim analizlerimize göre %15 ile %20 aşağısında olan tüm gayrimenkuller ortalama 1 ila 3 hafta içerisinde satışa dönüyor.
Evet, düşük rakamlı konutlarda satış var o zaman.
Yok, fark etmiyor. Yani bugün işte 12 milyon olan bir dairenin fiyatını %20 aşağı çektiğiniz zaman yaklaşık 4 milyon gibi bir rakam.
Ha, gerçek fiyatların altına çektiğiniz zaman.
Evet, yani 4 milyon dedim, özür dilerim.
2,5 milyon civarı.
2,5 milyon civarında aşağı çektiğiniz zaman ortalama 9,5.
Evet.
Tabii bu bizim değerlerimize göre, mal sahibinin değerine göre değil.
Anladım.
Yani herkesin malı kendine kıymetli. İşte komşusu üst katı 11 milyon girdi diye bir üst katını 13 milyondan pazarlamaya çalışın.
Gerçek ekspertiz değerleri, fiyat indirimi, evet.
Evet, bizim gerçekten yaptığımız ekspertiz değerlerinin %15 ile %20 altına bir pazara çıktığımız zaman ortalama 1 ile 3 hafta içerisinde satış.
Kampanyalı satış yapıyorsunuz ama.
Yo, onu bulduğumuzu düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Yani 3 milyona kadar ya şöyle ben oturulacak dairelerin daha çok satıldığını düşünüyorum.
Hayırlısı olsun o zaman.
Şu an yatırım mevduatlardan dolayı çok fazla yatırım yapmıyorlar insanlar. İşte yaparlarsa da mevduatın ortalama 6 aylık getirisini piyasanın düzelme zamanına bağlayıp ona göre gayrimenkul alıyorlar. Yani bugün işte 5 milyon olan bir 1 artı 1 4.800 ise 4.700 ise satılmıyor. Ama işte 4 milyona geldiği zaman o 5 milyondaki aradaki farkı mevduattaymış gibi değerlendirip 6 ay sonrasında düzelir diye onun riskini alıyorlar.
Evet. Anladım. Peki bu 1+1 olayı hikayesi bahsettiğin mesela tasarruf maksadıyla bankadaki paranın valörünün yüksekliğinden düşük rakamlı dairelere satılmadı 1+1 gibi.
Hı hı.
Ancak ikamet edilecek dairelere tercih olduğundan bahsediyorsunuz.
Evet.
Tabii alım gücü olanlar, değil mi? Onlar genelde. 1+1 satışları sanki daha mı fazla demiştiniz geçen gün siz bana Cengiz Han Bey?
<laughs> 1+1 satışları tabii ki fazla. Yatırım için düşünenlerin birçoğunun ulaşabildiği daire tabii yani daire tipleri 1+1'ler.
Tasarruf maksadıyla.
Bunun sebebi de hem hızlı değer kazanıyor hem hızlı kiraya verilebiliyor.
Evet.
Eşyalı bir şekilde değerlendirildiğinde tabii şu anda yaklaşık 3-4 yıldır yaşadığımız kiracı ev sahibi sıkıntıları yüzünden uzun süreli kiracı mülk sahipleri ya da yatırımcılar tercih etmiyorlar.
Evet.
Bunun da en kolay yolu 1+1 alayım, eşyalı alayım, öğrenciye ya da bir devlet memuruna vereyim. 3 yıl sonra okul biter ya da 5 yıl sonra tayin olur gider. Ben yeni bir kiradan artış yaparım gibi böyle beklentiler var. 1+1 tabii daha ulaşılabilir. Kimse kalkıp 3+1'i yatırım için, tabii yani 3+1'i yatırım için almıyorlar da.
Yani kişinin tasarrufu anlamında da değil mi? Evet. Peki, şimdi talebe baktığımız zaman bazen talepte bir odaklanan noktalar var. En fazla satışlar İzmir'de mi, İstanbul'da mı, Ankara'da mı? Yani başta İzmir olmak üzere hangi illerde daha fazla bir talep söz konusu? Yani bu konuyla ilgili bir veri var mı elinizde?
Yani İstanbul birinci sırada zaten. Ardından Ankara ve İzmir geliyor. Daha sonra Antalya, Bursa gibi.
Yine ilk üç sıralama bozulmamış yani.
Evet, bozulmadı.
Aynen öyle.
Evet, bozulmamış.
Yani şöyle İzmir birçok konuda gelir seviyesi düşük bir şehir.
Ya şimdi
Yani kişi başına düşen gelir seviyesinin düşük olduğu bir şehir olmasına rağmen bana göre daha önceki şirketimde de genel müdürüm aynı şeyi söylemiştim. İzmir Türkiye'nin en büyük köyüdür. Ama en pahalı şehri.
Evet, yani İzmir'e niye köy diyorsunuz ki?
Yani gayrimenkulde en pahalı şehir.
Yani İzmir köy değil ki. Nereden çıkardınız onu?
En büyük köyüdür. Yani Türkiye'nin üçüncü büyük şehir.
Hayır, hayır, bunu ne diye söylediğinizi öğrenmeye çalışıyorum.
Ekonomik anlamda, ekonomik yapısı anlamında, gelir kaynağı.
Ekonomik anlamda mı yoksa hayır, yorgun yapılar, artı gecekondu ve çarpık yapılaşma açısından mı dedin?
Tabii şöyle ben 99 depreminde İstanbul'daydım. 2000 yılında buraya tayin oldum çalıştığım şirkette.
İş başvurunda bulunanların birçoğu depremden kaçıp ilk gelebileceğim yer İzmir, daha rahat geçinirim diyen bir şehir haline gelmişti.
Evet. Evet, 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 evet.
O hala devam ediyor. Ama gayrimenkul fiyatları maalesef hani bu gelir düzeyine göre çok yüksek.